Evet, başladık.
Oo.
Oo, neredeyse vuruyordun. İki tane sehpaya vurdurup ondan sonra kediyi vurma oyunu. Güzel mi İpek? Vuran kazanır diye bir şey yok. Sadece vurmaya çalışıyoruz.
Aa, oluyordu.
Oluyordu.
Buraya sektirmem mi?
Oraya sektirmek lazım. Aslında oraya vurursa daha iyi olur.
Ama olmuyor ki. Ama birazcık yamuk atma olur.
Top birazcık inik olduğu için olabilir.
Yani şöyle. Bak evet.
Evet, oluyordu neredeyse.
Ama çok zor ya, gitmiyor.
Bir de ben deneyeyim bakayım.
Of ya.
Dur.
Aa!
Aa, vurdum ama ikinci sehpaya çarpmadığı için olmaz. Aslında amacımız iki sehpaya vurdurup çarpıp ondan sonra onu devirmek. Deniyoruz ya.
Ay ya.
Aa, oldu. Sen de yapabilirsin. Geç. Gel. Melis bir daha yap bakayım.
Nasıl yaptım? Ama oraya sekip olmuyor. Dur.
Minik kediyi vurma.
Nasıl yaptım?
Kedi üzüldü birazcık galiba. Evet, kediyi sabitle yine yerine, birazcık daha öne getir. Tamam, hadi bakalım. Evet, başladı. Başladı İpek, geç sen de dene.
Hadi gel İpek.
Dene sen de, gel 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 gel. Sıra İpek'te. İpek de atıyor. İpek atar zaten.
<laughs> Hadi bakalım.
Geliyor, geliyor. Oo! Ah! Az kaldı İpek. Birazcık daha sert at. Birazcık daha sert at. Olacak, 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 olacak.
O çok attım bu arada.
Ama bak olmadı. Melis'inki bu sefer olmadı. Olmayabilir. Her zaman olacak diye bir şey yok. Gel. Evet. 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 Ya, oluyor İpek. Çok az kaldı İpek. Hadi dayan.
Ben atıyorum. Oo.
Olacak, olacak. Sen yapana kadar devam ediyoruz.
<laughs>
Aa, üçüncüsünü de deneyeceksin, deneyeceksin, deneyeceksin. Pes etmek yok. Sen ne diyorsun her zaman? Pes etmek yok. Pes etmiyoruz. Tamam, pes etmiyoruz, pes etmiyoruz. Pes etmek yok. Sonuna kadar çabalıyoruz. Hadi İpek.
Ben daha demin nasıl yaptım ya?
İşte biraz bir daha ver, bir daha atsın, bir daha atsın. Atana kadar İpek atıyor. Evet, evet. İşte İpek. Ben sana dedim pes etmek yok. İşte bu kadar basit.
Hayır.
Elin alışması önemli olan.
Ama ya değdi ya.
Devrilmedi. Değdi ama devrilmesi gerekiyor. İpek artık öğrendi. Artı vurdu. Sayıldı, sayıldı, sayıldı. Devrilmesi gerekmiyor.
Ama benim de sayıldı o zaman.
Devrilmesi gerekmiyor. Tamam, seninki de sayıldı.
O zaman benim.
İkinizinki de sayıldı.
Oo.
Aa.
Ah işte be. Çok zor.
İşte bu. İşte bu. Harikasın İpek.